Sürdürülebilirliği doğasında aslında şu şekilde tanımlamak gerekiyor. Yani toplumsal pazarlama boyutunda bir taraftan toplumun çıkarlarını, aynı zamanda işletmenin çıkarlarını, diğer yandan da var olan tüketicimizin bakış açısını üç boyutta değerlendirirken sadece bizim olanı değil, gelecek nesillere de bir takım katma değer yaratacak doğru bir miras bırakmayla alakalı. Yani adil olmak zorundayız. Her şeyi aslında gelecek nesillerden ödünç aldığımızı ve geçmiş nesillerin de bizim için onu koruduğunu varsayarak hareket etmek durumundayız. Şu anda her boyutta sürdürülebilirliği konuşuyoruz biz. İşte sürdürülebilir turizm diyoruz, sürdürülebilir pazarlama diyoruz. İklimden bahsediyoruz, kıt kaynaklardan bahsediyoruz, çevreden bahsediyoruz, karbon ayak izinden bahsediyoruz, yeşil ekonomiden bahsediyoruz. Ama her şey bireyle başlıyor. Toplumun en küçük paydaşı, önce bireyin sürdürülebilirliği kendinde ön plana getirmesi gerekiyor. Devamında da hem diğer paydaşlar açısından ve tabii ki burada hem kamu otoritelerinin hem STK'ların hem de kanaat önderlerinin büyük bir çaba göstermesi gerekiyor. Çünkü biz elimizdekileri gelecekten ödünç aldık.